Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ay, bugün sizler birlikte gördüğünüz gibi Barry'nin ailesinden kaçacağız. Hım, beni yakalayınca görelim, kaçacağım. Şimdi ilk önce şunu indirelim. Ih. Arkadaşlar tablet şarja takılı. O yüzden birazcık zor oynuyorum. Ih. Hayır. Uh. <coughs> Zaten ne zaman video çeksem o zaman sesim, anladınız, çok kötü oluyor. Beni bayağıdır takip edenler biliyordur da. Of. Of. Zıp bas bas bas. Ay. Ölüp duruyorum ya şu. Allah'ım. Sen yardım et. Üf. Bana ne? Tamam, şimdi daha güzel oynayacağım. Evet, bu sefer kazanacağıma yüzde yüz eminim. Deyip kaybettim. Eh, açıl. O ne ya? Ya böcek. Bu ne ya? Ah! Ay arkadaşlar bir dakika. Ah. Şurada şey var mı? Hey you. Bakalım bölüm kaçtalar? Ay. Hem on bir. Ben bölüm ikideyim. <laughs> Neyse. Hayır. Kesin şimdi başlıyor. Kas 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 kas. Oh tamam. Hayır bir dakika, yanlışlıkla bastım. Ay.
O el o muydu ya? İşte geleyim mi? Kabak. Oy. Hayır. Neyse ben kazanmışım zaten. İh. İh. Deyip ölüyor muyum burada? Yok, hiçbir şey yok. Aa, yüzülüyor. Hah. Gidelim bakalım ne yapıyoruz. Hemen tırman tırman tırman. Neresi burası? Kil al. Üf. Ekran bozuldu bir dakika. Bu kim ya? Ne haber? Aa. Bakalım. Ay. Bir dakika. İçeri. Görmem lazım. Koş. Of arkadaşlar çok korkuyorum. Gelemiyordur umarım. Arkama bakmadan koşacağım. Nanik. Hemen gidelim. Neyse. Bunların kovalamacasından da kurtulduk. Sağ. Ay. Kim ne demiş? Tamam. Ay arkadaşlar. Annemin sesi geliyorsa özür dilerim de. Ya burası çok zor ya. Tamam yapacağım. Ya hayır ama çok zor. <sighs> Aa. Mor. Ama giymeyeceğim. Yes. Tamam sonunda. Açalım. Geldi. Hmm. Hayır. Ay. Anlamadım. Ay yanlış yere gidiyorum. Anlamadım ki ben onu. Ne yapacağız orada?
Hadi. Geri gel. Öldüm. Yani daha doğrusu ölecektim. Ne haber lan? Öldür. Tek tek tek. Hmm. Kovalamacı. Polis köpeği. Havalı. Hayır. Koş koş koş. O kim? Ah, döveceğim seni. Ah! Sen ne yapıyorsun burada lan? Ha. Oh, azıcık uçayım. Ne ne ne? Oh. Kötü. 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 Hey sen. Abone olup like attın mı? Atmadıysan da olur musun? Yani yapar mısın? Tamam, teşekkür ederim. Azıcık dans edelim. Ay, senin de ben parkuruna. Allah. Allah'ım bir susun ya, video çekiyoruz şurada. Eşek senin ağzından fırımı yapar. Of, deneyeceğim. Deneyeceğim ve başaracağım. Öf, keşke tutunma olsa. Let it go. Bir susun. Sus sus susun lan, video çekiyor. Annem de bana bağırıp duruyor da. Ay. Bugün kimin doğum günü? Kimin? Tahmin et. Ah, takma tok. Ay arkadaşlar, ödüm koptu. Orada mı?
Heh. Gerçek tek. Ay bir bağırmayın ya. Ah. Oho düşüyor tabi. Ah. Bugün. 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 Tamam, bayrak veriyor. E alamadım. Ah tamam. Merdivenle merdivene tırmanıyorum. Zıp. E burada çatı varmış. Ay. Bir susun ne olur susun ya. İnşallah ses size gelmiyordur. Ya bir hiç. Of. Alamıyorum ya. Ya. Sandalye. Tek yapacağın şey böyle durmak. Hiç mi bilmiyorsun? Bir yere oturuyorum. Ya bir git. Ya git. Yo. Heh. Tamam. Ve alabilir miyim? Ay kolum ağrıdı. Hemen. Top. Arkadaşlar önce gözünüzü kapatın. Tamam. Bu tipsiz kim ya? Neyse. What? Gitme bu. Abi yardım et.
Ben niye yürüyemiyorum ya? Öf. Gene aynı şey olacak. Gitme buradan. Allah'ım sen bana cesaret ver. Bak toplara basınca geliyor. Ben niye yürüyemiyorum? Ya bana ne haksızlık ama. Toplara basmayacağız. Değil mi? Tamam. Anladım. Kanka yürüme. Elizabeth. Basmadım ama. Gene ve gene. Gıcık oldum bu adama. Ah. Çok komik düştü. Ah. Eliza ne ya? Bir şey deneyeceğim. Ya bana ne ama ben denedim sadece ya. Allah senin. <laughs> Ah. Hemen gidelim. Eh. Bu ne ya? Tuvalet. Speed tuvalet. Sana basan. Tuvalet mi kazacağız? Ben ne yapacağım? Ha burayı mı? Görmemişim. Kazı. Aha. Bir tane daha alacağım mı? Ay.
Üf tamam ya. Arkadaşlar ara sıra konuşmadıysam özür dilerim. Çünkü dalmıştım da. Hemen ay bak. Gel buraya. Gene konuşmadı. Bana ver. Yeter. Sabah. Tari, tar, gari, gar, gababas. Basa ham ham ham, ham ham ham, ham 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 böyle. Neyse. Way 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 way. Sabah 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 sabah. Ay. Yeter lan yeter. Yeter. Teşekkürler. Çok zor. Eşek senin ağzından. Çok teşekkürler. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya geçemiyorum bir türlü. Eşit olması lazım değil mi? Of, keşke zıplamalı olsaydı. Of ama yeter ya. Arkadaşlar ben durdurayım. Sonra e, geçince açarım. Arkadaşlar bir saattir uğraşıyorum, sonunda başardım. Ay değmemiştin ki. Ne alakalı orada? Pardon. Ağzımda hıyar var. <laughs> Neyse.
Bek. Kuç. Hışt hışt. Heh. Neyse. Rahatladım ya. Bu ne? Ne olacak ki? Ha, buraya mı çıkacağız? Tamam. Hı. Anladım. Arkadaşlar o şey geçmeli yerde ne yapacakmışız söyleyeyim mi? Bak böyle e, ileriye bayağı bir ileriye gidecekmişiz. So, öyle oluyormuş. Uf. Burası biraz zor. Evet. A. Tek. Tamam. Öleceğim. Buna inanacaksın. Tamam. Deyip öldüm. Ya buradan başlamıyoruz. Öf. Pöf. Az önce şeydim, şimdi cin gibi oldum hıyar yiyince. Şimdi arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Selamun aleyküm. Şimdi hiç umurumda olmayan birine arkadaşlık ekleyeceğim. Acaba istek ama cevap verecek. Kabul etti. Ben onu hemen silerim. Sonra oyun bitince. O zaten benim peşimde sürekli. Arkadaşlar bak. Bu yerden düşmezsin. Tamam da. Şu karşıdan nasıl düşersin abi ya? Öldür lan beni. <gasps> Bu harbi öldürüyor. He? Hiç deyip geçme lan tulumba. Eh, bir dakika ekranımı düzelteyim. Tamam. <coughs> Evet arkadaşlar, yeni sesime. İh dur. Hemen açalım. Vur. Vur. Kader birden. İyi. O ne be? Aha, trambolin. Çok severim ben gerçekten.
What the f- Ciddi misin? Ben kaçıncı bölümdeyim? Ay yanlış yere girdim. Şimdi şuradan bakalım. Aa, benim kenekem beşteymiş, ben de on dörtteyim. Mesela, oh bu ne lan? Hayır ama ben uçuyordum. Durma devam et ya Clash. Benimle dans et. La böyle başa kaçma. Ali zamanla gece gündüze havai fiş. Elleri dümgece batıya gidiyor. Sesi eski deşini geçmişi var işte kendini kaptır. Ver ona ver. S U D Sudenaz. Ver bana ver. Atkını ver. S U D Sudenaz. Bu arada bunun modası geçti. Artık şu Efekan'ın müziği var. Şöyle hatırlamıyorum da pek. Evet yaptım. Vur, vur, kaçar bir daha. Ciddi bir darbe herifler güç verir ona. Tütüsünü hadi canı patlayacağım ha. Ama bana ne? Ben buraya nasıl geçeceğim arkadaşlar? Banana kral. Nah. Bu açık kalsın, kaçta olduğumuzu görelim. Muzlu oraletimiz sekizde. Of. Birde olan var mı? Ha. Çünkü birde. Dumanı. Guess it. Dream on. Dream on. Oh. Ha orada G-Speed'e basıyormuşuz. Tamam. Anladım. Bana vur vur kadar bir daha öldürmeyen. Üf.
Ne oluyor lan? Ya oo. Bu ne? Ha o o hıyarları mı öldür? Ne yapıyor lan bu? Tamam. Anladım. Peki zombi kız nerede? Zombi kız. Burada değil. Aha. Öf arkadaşlar koş. Koş koş. Koş. Evet. Evet. Oh. Şuradaki anahtarı alalım. Anahtar paspasının altında kalır der Yusuf Arı. Eco mu der bilmiyorum. Ah. Hayır hayır ben boss işleri çok kötüyüm. Öf. Öf öldüreceğim seni top. Öleceksin tamam mı lan? Arkadaşlar bitirmek üzereyiz. Like attığınız için çok teşekkür ederim. Evet bitiyor bitiyor bitiyor. Ee, yeah. Ah ah ah. Ah. Bu ne? Ah helikopter. İstemiyorum. Nasıl bineceğim? Bizi götürsün o. Muz ben bitiriyorum. Gıgı ben bitirdim. Free mob. Ya bu ne ya? Vur. Vur. Giyebiliyor muyum? Ha. Ha. Super jumped. Slide. Arkadaşlar hadi baştan başlayalım. Tamam. Eh. Arkadaşıma yetişeceğim.
Kaçta arkadaşlar az önce konuşmamış olabilirim. Dalmıştım çünkü de. Bir dakika, arkadaşım kaçta? on bir. Ben on altıdayım. Tam son beş kalmış. Ah. Evet. Açık kalsın bence. on bir mi hala? Ya. Eh. Arkadaşlar bir dakika. Bak sen konuşmak bilmez misin? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Başka videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.